Türkler savaşçı bir millet diyoruz. Bunun nedenleri ve kökleriyle ilgili çok sayıda sorumuz var. Ayrıca tabii Türklerin hükümranlık ya da yönetme yetisi, kabiliyeti üzerine de biraz konuşacağız. Çünkü bu konularda çok uzman bir konuk, tarihçi hocamız Sayın Erkan Göksu kitaplarına bakınca o kadar geniş yelpazede Türk tarihiyle ilgili başlıklar açmış ki özellikle Kutadgu Bilig'e göre yani çok önemli bir tabii siyasetname Yusuf Has Hacip'ten özellikle Türk savaş sanatını meraklılarına tavsiye ediyorum. Tabii tek başına bu değil. Çok sayıda kitap var dedim ama bunlar arasında yine Kutadgu Bilig'e göre Türk hükümdarlık sanatı, Selçuklular, Harzemşahlar, hepsi kronik yayınlarından efendim değerli hocam.
Evet, genellikle kronik yayınlarından.
Ve tabii Türkler nasıl Müslüman oldu? Gerçekten son derece önemli bir başucu eseri. Çok kıymetli bir kitap. Ben de böyle büyük bir heyecanla ilk çıktığı günlerde okudum. Erkan Hocam, şimdi tabii okçulukta bıraktık. Şu ana kadar hani akademide yaptığımız gibi öğrendiklerimizi hızlı bir şekilde tekrar bir gözden geçirelim. Daha sonra Türklerin savaş tarihine ve savaş yetisine, yeteneklerine bir bakalım.
Hay hay.
Şimdi geleneksel okçuluk nedir az çok biliyoruz tabii. Yani tarihsel dönemlerde kullanılan ok, yay ve ekipmanların özgün biçim, teknik ve malzemelerine bağlı kalınarak yapılan okçuluğa geleneksel okçuluk deniyor. Türk geleneksel okçuluğu hem savaş hem avcılık hem de spor amaçlı kullanılmış. Kendine has biçimleri ve teknikleriyle öne çıkmıştır. Siz az önce altını çizdiniz. Kültürel yönü çok kıymetlidir dediniz.
Tabii, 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 tabii.
Sonra okun bölümleri ve malzemelerini baktık şöyle ana hatlarıyla. Özellikle oklar temel olarak dört ana unsurdan oluşuyor anlaşılan. Tabii kiriş, şaft.
Evet.
Türkler genellikle kompozit kullanıyor değil mi? Yani çok farklı ağaç türleri var ama
Şöyle kompozit dediğimiz aslında bu ismini söylediğim yani manda boynuzu, balık tutkalı, sinir ve ağacın birleşmesine kompozit diyoruz.
kompozit diyoruz.
Ağaç olarak şimdi orada bazı ağaç isimleri yazılmış, belki günümüzde kullanılanlar olabilir ama tarihsel olarak Türkistan coğrafyasında siz de çok sık karşılaşmışsınızdır. Hu ağacı denilen bir ağaç var.
Evet, çok doğru.
Bir çeşit akça ağaç.
Hatta o akça ağaç da kutsiyet de atfediliyor ağaca.
Aynen öyle. İşte o kutsiyetin sebebi de bu aslında.
Öyle mi?
Tabii yani hatta Çin kaynaklarında şöyle bir kayıt vardır. Bir tepe varmış. Türkler onu Çinlilere karşı kaybetmişler o tepeyi. Diyor ki kaynak, Türkler o tepenin yanından geçerken ağlarlardı. Sebebi şuydu, Yay yapmakta kullandıkları en iyi ağaçlar o tepede yetişirdi. O yüzden orası elden çıktığı için ağlarlardı. Genellikle akça ağacı tercih ediyorlar. Osmanlılar dönemine de baktığımızda bu işte tecrübi akıl demek ki bu noktaya getirmiş. Hatta ve hatta ok yapımı için özel ormanlar oluşturulduğunu, mesela özellikle bu Görele değil mi? Görele.
Giresun,
Yok Giresun değil de bu Gönen.
Gönen.
Şimdi tam hatırlayamadım ya. Özellikle belli bir bölgede yetiştirilen akça ağaçlar tercih ediliyor yay ve ok yapımı için. Yani bu çok dikkat etmişler bu şeye. Ama tabii ki aynı şey boynuz için veya diğer şeyler için de geçerli. Çok geniş bir coğrafyada zaman zaman bu malzemeler zaman zaman değişmiş. Farklı farklı ağaçları farklı farklı şeylerde kullanmışlar.
Ben biraz bu konuyu bir azıcık şey yapayım.
Gerede.
Ha. Gerede, Gerede.
Gerede.
Çok güzel.
Tamam.
Bolu. Bu konuya biraz zaman ayırmak istedim çünkü anlatacağım bir hikaye vardı.
Hı hı.
Editörüm acaba geçsek mi dedi ama Temren anlatmak istedim. Temren'le ilgili çok dikkat çekici bir hikayem var. Kısacık. Avcılıkta ve geçtik ama savaşta kullanıma göre değişir tabii okucu.
Hı hı.
Ama savaş okları demir veya işte çelik uçlu yapılıyor. Ben Moğolistan'da Nadam Festivali'nde çok şaşırmıştım temren konusunda tuz kullandıklarını.
Hmm.
Çok delici, özellikle kalkanları delmek üzere Moğolların
Enteresan.
onlar da dondurulmuştan sıkıştırılmış tuzu demir ucunun etrafına sardıklarını gördüğümde çok şaşırmıştım.
Evet. Evet.
Tabii delici temrenler, kesici temrenler onlar da söz ediliyor.
Tabii tabii. Ya kullanım amaçlarına göre farklılaşabiliyor. Mesela zırh delici temrenle normal savaş oku veya menzil atışları için kullanılan temrenler tabii ki aynı olmuyor.
Evet. Yine hızlı hızlı tüy, kanat. Şimdi burada mesela çok ilginç bir kanat görüyorum ben. Şu tüy ve kanatlar arasında böyle sanki spiral bir görüntü var.
Evet. Evet. Evet, işte bu yapım şeyine göre değişiyor. İbrim oku dediğimiz oklar var. Şeyine de o ismi almış zaten. Bakın şurada dikkat ederseniz mesela menzil oku için yapılanların tüyleriyle normal savaş, evet.
Şunlar, şunlar. Menzil şu.
Yok şu küçük olanlar, evet.
Küçük olanlar daha uzak mesafeye.
Evet ve onların dikkat ederseniz okun şekli de değişiktir. Temreni de değişiktir. Daha böyle şöyle inceden başlar, orta böyle birazcık kalınlaşır. Türkçemizde de iki dirhem bir çekirdek ifadesinin kazanılmasına sebep olan ok şeyleri bu menzil oklarımız.
Ha, evet, şu.
Şimdi bu tabii daha uzun mesafe, menzil atışları için kullanılıyor.
Evet, evet. Daha hafif, daha uzağa gitmesi için böyle ergonomik bir yapıda yapılmış.
Daha hafif. Bu konuda da rekorlara sahipler aslında Türkler, değil mi?
Evet, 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 evet.
Yani bir kilometreye yaklaşan mesafede atılan...
Evet, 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 evet.
Evet.
800 küsür, 850 küsür toz koparan ise.
Hatta bugün Nişantaşı dediğimiz bölgede rekorlar kırılmış.
Hı hı hı. Evet, evet, evet.
Osmanlı tarihçileri sık sık bahsederler.
Tabii tevatürle kalmamış. Yani nişan taşları ayak taşı ve işte nişan taşı, menzil taşı, ulaştığı yeri işte onlar da kaydedilmiş bunların hepsi.
Evet. Bugün aslında İstanbul'a ismini veren özellikle tarihi yarımadanın dışında hani sanki Pera'nın biraz üstünde bu bölgede, hani bu bölge derken Mecidiyeköy'e doğru Nişantaşı işte ve özellikle ok meydanı.
Evet. Evet, ok meydanı tabii ki.
Okçulukta iştigal eden kişilerin aslında çok kullandığı bölgeler.
Tabii. Şöyle söyleyelim, ok meydanları günümüzdeki stadyumlara benziyor aslında bir çeşit. Yani mesela şeyden önce biz Selçuklular döneminde de bizim meşhur bir oyunumuz var.
Öyle mi?
Osmanlılar'da çok göremiyoruz. Çevgan diye bir oyun var.
Çevgan.
Eski Türklerde, bütün Türkistan coğrafyasında da var malumunuz. O çevgan meydanları Osmanlılar döneminde adeta ok meydanlarına dönüşmüş.
Evet.
Yani buralar bildiğiniz stadyum ve sadece sportif şeyler için de kullanılmıyor. Zaman zaman ordunun toplandığı yer oluyor. Ne bileyim önemli duyurular orada yapılıyor, şenlikler orada yapılıyor. Yani bugünkü böyle bir şey gibi, stadyum gibi bir işlevi var. Ama özellikle bizim menzil atışlarıyla, hedef atışlarıyla artık bu okçuluğun böyle ne diyelim sportif böyle bir şey kazandığı, okçular tekkesinin falan oluştuğu dönemde ok meydanı da kutsal bir mekan. Çünkü biliyorsunuz okçulukla ilgili bir önemli detay da Hazreti Peygamberle ilgili birkaç hadis-i şerifin olması.
Tabii.
Buna bağlı olarak da okçuluk, evet okçuluk sporu aynı zamanda da İslami bir değer kazanmış.
Okçular Tepesi başta olmak üzere.
Buna bağlı olarak da mesela okçular tekkesine, o okçular meydanına işte papuçla giremezsiniz, abdestsiz giremezsiniz.
Bir tür dergah gibi.
Aynen. Yani dışarıdan, aynen öyle.
Lonca ama bir dergah.
Dışarıdan bakan birisi bir ne bileyim o dönemin şeyi içerisinde söylüyorum bir tarikat falan zannedebilir. Çünkü ritüelleri var.
Evet.
Temel bir takım şeyleri var. Bunlara uygun olarak geliştiriyorlar.
Bir disiplinin tabii sonucu bu.
Kesinlikle, kesinlikle. Yani işin sportif tarafı bir yana, bir de işte böyle manevi ve kültürel şeyi devam etmiş.
Bir disiplini ve ruhani tarafı.